Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde arkamda görmüş olduğunuz 250 metrekare arsa içerisinde 3+1 ayrı mutfaktan oluşan ebeveyn banyolu full akıllı sistem müstakil villamızın sunumunu yapmak için geldik. Villamızın fiyatı 11 milyon 500 bin TL. Bu fiyat üzerinden de pazarlığımız bulunmaktadır. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden villamızı tanıtmaya başlayalım. Villamız 250 metrekare arsa içerisinde dedik. Yoldan da aramızda böyle belediyenin bıraktığı bir park alanımız bulunuyor. Dilerseniz yine burayı da kendinize otopark alanı olarak kullanabilirsiniz. Gayet güzel, burada bir çam ağaçlarımız da yine ekilmiş. Hemen yaya girişi ve otopark girişimiz aynı kapıdan verilmiş. Burada bir araçlık yine rahatlıkla bir aracın sığabileceği özel otopark alanınız bulunuyor. Hemen onun sağ tarafında da müstakil havuzumuz var. Savaklı sistemden yapılmış havuzumuz, denge deposu ve motor alanı da tam karşıda bulunuyor. Şöyle villamızın dış cephesine de bakacak olursak beyaz renklere boyanmış ve siyah renkte doğal taş çalışması bulunuyor. Hemen villamızın ana giriş kapısı bu tarafta. Biz böyle villamızı etraflıca gezelim, tam müstakil olduğunu gösterelim. Ardından içeriye doğru giriş yapacağız. Hemen burada da villamızın müstakil bahçesi bulunuyor. Çok güzel papatyalar ekilmiş, güzel çam ağaçlarımız var. Çim çalışmamız yapılmış. Bahçenizi sulayabileceğiniz bir musluk bırakılmış hemen burada. Yine bahçe duvarlarımızın üstünde de korkuluklarımız ve bahçe aydınlatmalarımız da bulunuyor. Hemen böyle gördüğünüz gibi L şeklinde devam ediyor bahçemiz. Güzel peyzaj çalışmamız da yapılmış. Şöyle villamızın ana giriş kapısına doğru geçelim. Dediğim gibi Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesindeyiz. Yapılaşmanın yoğun ve talebin çok fazla olduğu bir bölgedeyiz. Hemen çelik kapımızdan içeri giriş yapar yapmaz bir koridor alanı bizi karşılıyor. Sağ tarafımda ve sol tarafımda vestiyer alanları yapılmış. Burada güzel elbiselerinizi asabileceğiniz, ayakkabılarınızı koyabileceğiniz bir alanınız var. Hemen burada da evimizin Audio marka akıllı ev sisteminin kontrol paneli bulunuyor. Sağ tarafımda ayrı mutfağımız, sol tarafımda da salonumuz bulunuyor. Hemen salondan başlayalım. Gayet geniş ve kullanışlı salonumuz var. Burada yerlerde 60'a 120 seramik çalışmamız var. Tabanda çok güzel, ortada güzel bir avizemiz bulunuyor. Kenarlarda spot ve led aydınlatmalarımız var. Hemen burada bir tane boydan penceremiz bulunuyor. Ön taraftaki veranda alanına ve havuza alanına çıkış yapabileceğimiz boydan pencerelerimiz var. Bütün pencerelerimizde otomatik panjur sistemi de bulunuyor. İki tane de sabit pencere bırakılmış gün ışığını daha iyi içeri alabilmesi için. Televizyon ünitesi yeri buraya bırakılmış. Uydu çıkışları ve internet çıkışları da burada dışarıya verilmiş. Dilerseniz buraya da televizyonunuzu koyabilirsiniz. Yine isterseniz buraya da televizyonunuzu asabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi kat kalorifer sistemi döşenmiş. Didim'de doğalgaz yok ama isterseniz ısı pompasından da faydalanabilirsiniz. Burada çok güzel çift açılımlı bir iç kapı kullanılmış. Hemen mutfağımıza doğru geçelim. Burada bir WC lavabo alanımız var. Gördüğünüz gibi Hilton lavabomuz da bırakılmış. Yerlerde ve duvarlarda da açık renkte seramikler kullanılmış. Hemen burada ayrı mutfağımızdayız. Gayet geniş ve kullanışlı bir mutfak alanımız var burada. Yerlerde seramik çalışmamız, tavanda yine güzel bir sarkık avize kullanılmış burada. Spot ve led aydınlatmalarımız da bulunuyor. Beyaz renkte lake malzemeden mutfak dolaplarımız var. Antrasit renklerde granit malzemeden mutfak tezgahımız yapılmış. Aynı malzeme tezgah arasında da kullanılmış. Burada fırın, ankastre ve davlumbazınızı koyabileceğiniz bir alan bırakılmış. Yine beyaz renkte çelik evyemiz bulunuyor burada. Hemen buraya bulaşık makinesi yeri bırakılmış. Buzdolabı yeri de buraya düşünülmüş. Gayet geniş ve kullanışlı bir alanımız var. Hemen burada arka taraftaki bahçeye bakan bir penceremiz bulunuyor. Buradan da arka taraftaki bahçeye çıkış yapabileceğimiz bir kapımız yine burada bırakılmış. Yemek masanızda koyabileceğiniz yeterli bir alanınız bulunuyor burada. Hemen üst kata odalarımıza doğru çıkalım. Basamak aydınlatmalarımız yapılmış. Basamaklarımız mermerle kaplı. Alüminyum korkuluklarımız takılmış. Hemen 3 tane sabit penceremiz bulunuyor burada merdiven arasını aydınlatması için. Tavanda da bir tane sarkık avize kullanılmış. Üst kattayız. Burada bir koridor alanı bırakılmış. 3 tane yatak odası gezeceğiz toplamda. Bir tanesi ebeveyn banyolu ve bir tane de genel kullanım banyo lavabomuz var. Ebeveyn banyolu yatak odamızdan başlayalım. Arka cepheye bakıyor odamız. Yerlerde seramik çalışması var. Tavanda bir tane avizemiz ve spot led aydınlatmalarımız bulunuyor. Bir tane balkonumuz var. Yatak başlık yeri hemen buraya düşünülmüş. Yatak başlığımız için prizler ve iki tane de aydınlatma bırakılmış. Hemen kapının tam arkasında da ebeveyn banyomuz bulunuyor. Buraya bir duş yeri düşünülmüş. Havalandırma penceremiz bulunuyor. Burada Vitra marka gömme rezervuarımız ve Hilton lavabomuz var. Ebeveyn banyosu için yeterli bir büyüklüğe sahibiz. Hemen bir tane de balkonumuz var dedik. Elbiselerinizi falan kurutabileceğiniz bir balkonunuz bulunuyor burada. Hemen şöyle balkonumuzu da hızlı bir şekilde gösterelim. Evet, bu ilk yatak odamızda ebeveyn banyolu olan yatak odamız. Hemen burada bir genel kullanım banyo lavabo alanımız var. Sağ tarafta hemen bir duşakabin yeri düşünülmüş. İçeride gayet geniş bir alanınız bulunuyor. Duş yerinin içerisine de böyle ahşap desenli laminat görünümlü seramikler kullanılmış. Bir tane niş bırakılmış hemen buraya. Tam karşımda Hilton lavabomuz bulunuyor. Buraya çamaşır makinesi yeri bırakılmış ve kapının tam arkasında da gömme rezervuarımız bulunuyor. Burada bir tane de havalandırma penceremiz bulunmakta. Hemen burada ikinci yatak odamızdayız. Çocuk odası olarak kullanabileceğiniz ya da misafir odası olarak kullanabileceğiniz bir odanız bulunuyor burada. Yine yerlerde seramik çalışmamız, tavanda avizemiz ve spot aydınlatmalarımız bulunuyor. Burada bir çift açılımlı pencere bırakılmış. Yatak başlığı yeri yine buraya düşünülmüş. İki tane prizimiz var. Bir tane de boydan penceremiz var. Ön taraftaki balkona çıkış yapabileceğiniz. Ön taraftaki balkona aynı zamanda yan odadan da çıkışımız var. Oradan yan odayı da gösterip balkonumuza çıkıp videoyu bitirelim. Burada üçüncü yatak odamızdayız. Yine seramik çalışmamız, avizemiz, spot aydınlatmalarımız bulunuyor. Yatak başlık yerinin tam karşıya düşünülmüş. Bir tane çift açılımlı penceremiz var burada. Full akıllı sistem demiştik zaten evimiz. Yine televizyon koymak isterseniz burada uydu çıkışları da bırakılmış. Televizyonunuzu da koyabilirsiniz. Tam karşımda bir Fransız balkonumuz bulunuyor. Hemen sağ tarafında da ön cepheye bakan balkonumuz bulunmakta. Evet, dediğimiz gibi bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik. 250 metrekare arsa içerisinde 3+1 ayrı mutfaktan oluşan müstakil villamızın sunumunu yaptık sizler için. Villamız full akıllı sistem, ebeveyn banyolu, müstakil havuzlu, özel otoparklı ve geniş peyzaj kullanım alanları bulunmakta. Villamızın fiyatı 11 milyon 500 bin TL, pazarlığımızda mevcut. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, sağ alttaki butondan Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.